Ekonomiden memnun musunuz?
Evet.
Evet, memnunum.
Her şey yolunda mı sizce?
Bence her şey yolunda değil ama yine de her şey iyi gibi.
Nasıl yani? Her şey yolunda değil ama iyi gibi.
Biraz dolar, euro mesela gibi, altın gibi biraz düşse daha iyi olur. Çünkü bize telefonculuk işini yaptığımız için her şey fiyatı yükseliyor. Bizi bayağı etkiliyor.
Peki düzelir mi bu sorunlar sizce?
Bence 2023'e kadar zor.
Neden 2023?
Çıkacak. Çünkü Lozan Anlaşması olduğu için her şey Amerika'nın elinde.
Lozan Anlaşması'yla Amerika'nın ne alakası var?
Şimdi adamlar kafalarına göre dolara nasıl zam yapıyor?
Tamam, Lozan diyorsun ya mesela. Lozan'ın ne olduğunu biliyor musun?
Fazla değil. Şimdi Lozan Anlaşması şey değil mi? 2023'e kadar Türkiye hiçbir şey yapamaz.
Lozan Anlaşması süresiz.
Konuşabilir miyim? Lozan Anlaşması bir kere süresi yok senin dediğin gibi ama bir sözleşmenin eğer bir süresi yoksa 100 yıl geçtikten sonra o şey anlaşma iptal olur. Yani onu kapatabilirsin. Öyle bir şey var.
Kapatılsın mı? Lozan Anlaşması iptal mi edilsin?
Tabii ki de iptal edilsin. Yani sonuçta
Bir sürü bor madenimiz var, bayağı şeyimiz var. Onları çıkartırsak bizim için abi.
ama tabii ki de dolarla Lozan